Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte bol bereketli borcamda nefis bir tiramisu hazırlıyoruz. Özellikle kalabalık misafirleriniz için hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Tiramisu için ilk önce kek harcını hazırlamak istiyorum. Kek harcı için yedi adet yumurtayı çırpma kabına koyuyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yumurta ve şekeri rengi açılıncaya kadar çırpıyorum. Harcı çırparken bir çay bardağı ılık suyu ekliyorum. Yavaş yavaş ilave ediyorum ve köpük köpük olup rengi açılıncaya kadar gördüğünüz gibi çırpıyorum. Bu aşamada artık üzerine iki su bardağı un, bir paket vanilin ve bir paket de kabartma tozunu eleyerek ekliyorum. Ayrıca dört yemek kaşığı kakaoyu da eleyerek ilave ediyorum. Bu şekilde dokusu çok daha güzel olacak tiramisu kekimizin. Tiramisu'nun kekinin. Bütün malzemeyi eledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum ve artık blenderın düşük devrinde sadece karışıncaya kadar çırpıyorum. Evet, çok güzel bir şekilde karıştı. Artık kek harcımız hazır. Kenarlarını toparlıyorum. Karışmayan kısım var ise karışsın. Buna dikkat edelim. Harcımızın kıvamı da çok güzel. Hazırlamış olduğum kek harcını büyük boy dikdörtgen borcama yağlı kağıt yerleştiriyorum ve kek harcını koyuyorum. Kek harcını boşalttıktan sonra her tarafının eşit olmasını sağlıyorum. Küçük geçişler yapıyorum. Ve önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. kırk kırk beş dakikada pişecektir. Lütfen kürdan testi yapmayı ihmal etmeyelim. Kürdan temiz çıkıyor ise pişmiş demektir. Kek pişerken, e, tiramisu kremasını hazırlıyorum. Tiramisu kreması için bir buçuk su bardağı toz şekeri tencereye koyuyorum. bir su bardağı un ilave ediyorum. iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Bunları karıştırıyorum.
Karıştırırken üzerine sütünü ekliyorum. altı su bardağı süt kullanıyorum. İlk etapta bir miktar ekliyorum. Çözülmesini sağlıyorum. Bu aşamada iki adet de yumurta sarısı ilave ediyorum. Güzelce çözülmesini sağlıyoruz. Çözüldükten sonra geride kalan sütü de ilave ediyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde karıştı. Sütünü de ekliyorum. Artık sürekli karıştırarak tiramisu kremasını pişiriyorum. Artık yavaş yavaş kıvam almaya başladı, koyulaştı. Bu aşamada bir paket vanilin ekliyorum ve karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bir taşım kaynaması yeterli. Bir taşım kaynadıktan sonra artık e, tamam demektir. Dibini tutmaması için bu aşamada artık karıştırma işlemini kesinlikle bırakmayalım. Güzelce bir taşımda kaynatıp ocağın altını kapatarak soğumaya bırakalım. Şöyle kıvamını da gösteriyorum. Çok güzel bir şekilde koyulaştı. Artık ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Kremayı ocaktan aldıktan sonra sos tavasını ocağa koyuyorum. Islatmak için olan sosunu hazırlıyorum. Bunun için iki su bardağı sütü sos tavasına koyuyorum. İçine iki yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı granül kahve ekliyorum. Şeker ve kahve çözülünceye kadar ocakta tutuyorum. Şeker ve kahve çözüldükten sonra hazır demektir. Bunun da soğuması gerekiyor. Sadece kahve ve şeker çözülünceye kadar ocakta tutmamız yeterli geliyor. Çok güzel bir şekilde artık çözüldü. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Kremada olduğu gibi bunu da soğumaya bırakıyorum. Hazırlamış olduğum kremayı çabuk soğuması için ayrı bir kabın içine alıp tamamen buzla, buz gibi oluncaya kadar soğuttum. Bakın kıvamını gösteriyorum. Koyulaştı. Tamamen de soğudu. Bu aşamada içine dört yüz gram labne peyniri ilave ediyorum.
Tiramisu'nun olmazsa olmazı labne peyniri. Artık peynirini ilave ettikten sonra kıvam alıncaya kadar peynir ile çırpıyorum. Tiramisu kremamız bu şekilde hazır. Kekimiz de fırından çıktı. Yağlı kağıt yardımı ile tepsiden çıkartıyorum. Tamamen de soğudu bu aşamada. Kenarlarını açıyorum. Sadece kenar kısımlarını açıyorum. Alt kısmını çıkartmıyorum ve ikiye kesiyorum. İkiye kesmiş olduğum kekin üst parçasını tekrar fırın tepsisine bakın bu şekilde yerleştiriyorum. Tepsiye yerleştirdikten sonra hazırlamış olduğum kahveli sostan her tarafına koyuyorum. Bolca gelmesini sağlıyorum. Hazırlamış olduğum sosun yarısını bu kek parçasına, yarısını da diğer kek parçasına olacak şekilde eşit koyuyorum. Üzerini kahveyle güzelce ıslattıktan sonra hazırlamış olduğum kremanın yarısını buraya koyuyorum. Eşit bir şekilde her tarafına gelmesini sağlıyorum. Diğer kek parçasını yağlı kağıt yardımı ile üzerine kapatıyorum. Üzerine bastırarak yapışmasını sağlıyorum. Kağıdını çıkartıyorum. Kalan kahveli sos ile her tarafını ıslatıyorum. Her tarafın eşit bir şekilde ıslanmasına özen gösterelim. Her tarafını ıslattıktan sonra geride kalan kremayı üzerine koyuyorum ve her tarafına gelmesini sağlıyorum ve düzlüyorum. Üzerini düzelttikten sonra buzdolabına kaldırıp buzdolabında bir gece dinlendiriyorum. Bu şekilde bir gece dinlenmesi gerekiyor. Bu aşama önemli. Daha güzel sonuç alabilmek için artık buzdolabına gitmeye hazır. Pastamız, tiramisumuz bir gece buzdolabında dinlendi. Artık servis yapma zamanı. Şimdi üzerine her tarafına gelecek şekilde kakao serpiyorum, eliyorum.
Üzerini komple kakao ile kaplıyorum. Boşluk kalmayacak şekilde yapıyoruz bu işlemi. Her tarafına gelmesini sağlıyorum ve dilimlere kesiyorum. Dilimlere kestikten sonra üzerine benmari usulü eritilmiş kahvaltılık çikolatadan koyarak de süsleme yapıyorum. Bu tamamen size kalmış. Arzu ettiğiniz gibi tabii ki servis yapabilirsiniz. Evet, çikolatasını da koyduktan sonra hemen sizler için bir dilim çıkartıp iç kıvamını, dokusunu da göstermek istiyorum. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel görünüyor. Tiramisumuz bu şekilde. Hemen servis tabağına alıyorum. Kreması, kekinin dokusu ile harika bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Çok lezzetli, güzel bir tiramisu hazırladık. Üstelik kalabalık misafirleriniz için hazırlayabileceğiniz bol bereketli bir tiramisu oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Şöyle size yakından da göstermek istiyorum ve videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evler, evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.